Pekala, hazır mısınız? Oo, bu kutular da ne böyle? Merhaba, hadi düğmeye bas. Aa, hepsine basabilir miyim? Tamam, yeşil olsun. Tamamdır, tebrikler Jill. İlk defa çok şanslısın. Sana bir sürü patlamış mısır verdiler. Daha doğrusu mısır taneleri. Belki onlardan kendi başına patlamış mısır yapabilirsin. Ne? Bu ne? Çok sertler. Hadi tadını çıkar. <laughs> Çok komiksin. Kova sana çok yakışıyor. Vay canına, bunlar sade tahıllar. Belki de en azından lezzetlidirler. Hayır, çok sert. Görünüşe göre şimdi düğmeye basma sırası bende. Bırak bu olsun. Kırmızı. Aa, Ted, çok üzgünüm ama bu düğme o kadar da şanslı değil. Hadi ağzını aç. Şimdi acı bir şey sana gelecek. Aa, hayır. Yanacağım şurada. Afiyet olsun. Noodle kesinlikle severim. Ama önce tüm biberleri çıkarmam gerekiyor. Aa, çok sıcak. Vay canına, bu gerçekten çok acı. Ve ayrıca çok sıcak. Jill, kafan, saçların yanıyor. Ne? Aa, hayır. Onları söndürmek için bana su verin. Ha, tamam, geçti.
What?
Aha, baksanıza, Ted'in ateşi bana yardım etti. Çok iyi. Şimdi bir sürü patlamış mısırım var. Şimdi onu rahatla yiyebilirim. Oh, acil bir şeyler verin. Yakıyorsunuz beni. İşte böyle Ted, seni tebrik ediyorum. Biberleri sadece yemeyeceksin. Üzerinden bir şey içebilirsin. Afiyet olsun. Bu çikolatalı milkshake seni bekliyor. Ağzını aç. Oh, ne kadar güzel ve lezzetli. İşte şimdi dünyadaki en mutlu insan benim. Sonunda ağzımda acı tat yok. Jill, şimdi sen düğmeye bas.
Come on!
Bu sefer sarıyı seçiyorum. O güneşe benziyor. Vay be! Üst üste ikinci şans Jill. Önünde lezzetli ve çok büyük bir donat var. Yakala. İşte bu. Çok teşekkürler. Ve en önemlisi bunu yemek çok rahat. Ben de daha fazla lezzetli şey yemek istiyorum. Belki buna basarsam bana lezzetli şeyler verirsiniz.
Ay canına, ne ilginç bir set. Hadi Ted. Bastığını bekliyor seni. Tabii ki hamurla başlayacağız.
Oh.
Oh hayır, çiğ hamur yemek istemiyorum. Endişelenme, hepsi bu kadar değil. Şimdi seni Nutella bekliyor. Baksana. Bak ne kadar büyük bir şişe. Ve hepsi çikolata dolu. Ama Nutella ile konumuz bitmiyor. Renkli pasta süsü olmadan tabii ki yapamayız. Gözlerini kapat. Ve tadını çıkar. Aman tanrım, neler oluyor? Bitti. Pastamız hazır. Ha, bu çok eğlenceli. Şimdi pastaya benziyorum. Yine benim sıram mı? Tamamdır. Donatı bitiriyorum ve basıyorum. Çok güzel bir pembe düğme. Maalesef ki Jill. Güzel renk ama arkasındaki hiç de güzel değil. Seni tutkal bekliyor. Gerçi rengarenk bir şey ve belki hoşuna gidebilir ama emin değilim. Umarım memnun olursun. Ne? Tutkal mı? Korkunç. Yapış yapış olacağım. Çok üzgünüm ama sen seçtin. Ya ondan nasıl kurtulacağım? Oo, iğrenç bir şey. Vay be! Ben ne yaptım? Kaşlarım olmadan hayalete benziyorum. Onları acilen yerine yapıştırmam gerekiyor. Ama bunu nasıl yapacağım? İşe yaramıyor. Ha, bu kadar eğlenceli olacağını bilmiyordum. Ah, sonunda oldu. Şimdi eskiden olduğum kadar güzelim. Ted, şimdi düğmeye basma sırası sende. Kolayca. İçimde çok iyi bir his var. Mavi düğme olsun. Ve senin hislerin seni hayal kırıklığına uğratmadı. Güzel taze bir karpuz seni bekliyor. Sadece bu kaskı giy. Oo, ne kadar acıttı. Her ne kadar karpuz uğruna acı çekebilirim. Sonunda rahatça lezzetli yemeklerin tadını çıkarabilirim. Ve kimse beni rahatsız etmeyecek. Ve şimdi bunları fırlatacağım. Hey, dikkatli ol. Bana vuruyorsun. Aa, ne oldu? Bu karpuz kabuğu nereden geliyor? Ve şimdi çekirdeklerden ateş zamanı. Aa, bu ne? Saldırı.
Neredeyse ölüyordum. Ne yaptın sen? Neden düğmeye bastın? Hayır, bu ben değildim. Şimdi eğlenceli olacak. Jill, dikkat et. Seni bekleyen birkaç kutu. Çok ilginç bir şey var. Aa, bekle. Ne bu böyle? Artık hiçbir şey göremiyorum. Kesin şunu. Bağırma. Neyse, kutular boş. Ted, düğmeye basma sırası sende. Umarım bu sefer şanslı olurum. Ted, bugün gerçekten senin günün. Bu sefer sana bir kutu aşk sakızı gönderiyorum. Baksana. Bir sürü resmen. Hadi yakala. Ay, görünüşe göre sert bir şeyler var. Aa, ama bu sakızmış. Fazla sakız olması güzel bir şey. Bunların hepsinden gerçek bir kocaman baloncuk yapacağım. Oh, sanırım abarttım. Şimdi Jill gibi yapış yapışım. Hepsi bu kadar değil Ted, ağzını aç. Bir sürü çilekli çiğneme tozu seni bekliyor. Hadi tadını çıkar. Vay canına, bu ne böyle? Aa, lezzetli bir şeye benziyor. Harika. Belki bu tozdan çok daha lezzetli ve güzel baloncuk yapabilirim. Vay canına. Daha önce hiç bu kadar büyük baloncuk görmemiştim. Oh, pardon. Ya ne yaptın? Rekorumu kırabilirdim. Tamam, neyse. Yine de lezzetli. Tamamdır Jill, yine düğmeye basmalısın.
Yes.
Daha önce hiç turuncuya basmamıştım. Görünüşe göre doğru olanı yapmışsın. Çünkü bunun arkasında hiç de güzel şey saklanmıyor. Hadi al. Bunlar salyangozlar ve hepsi hayattalar. Ve seni bekliyorlar. Ay, iğrenç. Bu ne? Ağzımda sürünebilirler. Her yerdeler artık. Kafamda bile. Ay. Yine mi ben? Bakalım sarı düğmenin arkasında ne var? Ama onun arkasında toprak saklanıyor. Hiç lezzetli değil. Ama onu doğrudan üzerine dökmek çok eğlenceli. Oh, iğrençlik.
Tamamdır. Ey, ağzıma doldu. Yeter artık. Hemen yıkanmam gerekiyor. Yıkanmak işe yaramayacak. Ama senin anahtarın var. Ted, sonunda bu küpten çıkabilirsin. Yaşasın, ben kazandım. Hey, peki ya ben? Yardım edin. Senden benim neyi beklediğini ilk ben öğreneceğim. Garip ama boş. O kaka nerede? Ah, hamam böceği. Tam üzerimde sürünüyor. Alın şu pisliği. Hadi ama bak ne kadar korkunç değil. Çok tatlı bile diyebilirim. Onunla ne yapman gerektiğini anlıyor musun? Hayır, yapmayacağım. Bakın ne kadar ürkütücü. Bıyıkları da var.
What?
Sen cesaretini toplayana kadar ben kasamı halledeceğim.
Okay.
Ben şanslıyım. Bakın ne kadar büyük bir Oreo kurabiyem var. Süper. Peki beni ne bekliyor? Vay canına. Ne güzel ve sıra dışı bir sihirli çubuk. Geriye kalan tek şey onun ne yaptığını öğrenmek. Vay canına, çok havalı. Onun sayesinde hepinizi havada tutabilirim. Bakın bu harika bir şey. Hayır, bu hiç hoş değil. Bunu bir daha yapma. Sen çubukla oyna, ben de kocaman iştah açıcı kurabiyemle oynayayım. Belki bana da ısırmama izin verirsin. Hayır, onunla kendim ilgileneceğim. Çok iyi ya. Öyle mi? Neyse, kurnaz ve çok tatsız bir intikam planım var.
Oh yeah.
Bu hamam böceğinin kurabiyeni yerleştirdiğinde ne diyeceksin?
Oh no!
Hiçbir şey söylemeyeceğim. Hamam böceğin çok tatlı. Öyle mi? Neyse, yine de kurabiyeni alacağım. Ağzıma uçsun sadece. Hey, nasıl da utanmıyorsun hırsız? Geriye kalan tek eğlence Emma'nın bir hamam böceğiyle uğraşmanı izlemek. Sizin için çok komik ama bana pek değil. Ama görünüşe göre bunu hızlı yapmam gerekecek. Aferin, cesur olduğunu biliyordum. Hayır, bu hamam böceğinin öylece gitmesine izin vermeyeceğim. İşte Emma, yine de onu yemelisin. Teşekkürler Samantha. Bu ne iğrenç bir şey. Ama ben arkadaş olduğumuzu umuyordum. Bu arada çok ilginç bir şey geldi aklıma. Çubuğum her şeye uçurabiliyorsa o zaman da lezzetli yiyecekleri bana uçurabilir. Baksanıza, burada bir sürü farklı tatlı var. Çok mutluyum.
Galiba artık değilsin. Siz ne yaptınız? Çubuğunu kırdınız. Şimdi tek yapmam gereken daha önce gelenleri yemem. Burada bir yıl için yeterince var, üzülme. Aynen. Hepimize yeter bu. Bu sefer ilk ben açacağım. Sanırım beni bekleyen güzel bir şey var. Kesinlikle bir şişe en sevdiğim kola. Ay, işte şimdi kesin köpüklü olacak. Alice, sana açmamı ister misin? Hayır, yapma. Ya endişelenme, her şey yolunda. Şanslıyım, tüm kola şişede kaldı. Güzel. Yani şimdi ben de kasayı açabilirim. Hayır. Benim için hangi yemeğin gerçekten bok gibi olduğunu nereden bildiler? Ne ondan nefret ediyorum. Ne kadar şanslıyım. Tırnak içinde söylüyorum. Çok şanslısın. Bende ne olacak acaba? Sihirli bir şeyler var. Vay canına. Bu bir şeker bulutu. Bunu daha önce sadece çizgi filmlerde görmüştüm. Hadi çekin ellerinizi. Bu herkes için geçerli. Şekerlerimi benden çalmanıza bile izin vermeyeceğim. Onlar benim ve sadece benim. Buna ihtiyacım yok. Bende kola var. Vay canına, içine o kadar sıvı sığdığına göre çok şişman. Kötü oldum ben. Kızlar çekilin. Hey, iğrenç. Nasıl da kokuyor. Sana hiç görgü öğretmediler mi? Hepsi bu değil. İşte devamı geldi. Ya senin kükremen yüzünden uçacağız şimdi. Korkunç. Daha az laf, daha çok iş. Emma, neden hala yemiyorsun? Çünkü limondan nefret ederim. Yine de onlarla ne yapacağıma dair bir fikrim var. Limonlardan lezzetli bir meyve suyu yapabiliyorsam neden en ekşi pisliği içeyim ki? Saf meyve suyun limondan daha lezzetli olacağını mı düşünüyorsun? Şimdi bunu kendiniz göreceksiniz. Sadece beni kıskanıyorsunuz.
Oh no! Hey, you!
Ay, sanırım haklıydınız. Bu asidi ağzınızda bile tutamazsın. Ne yapıyorsun? Bu iğrençlikler tam üzerimizde.
What?
Evet, bu iğrenç bir şey. Gözlerime bile geldi.
Come on!
Acaba şekerlerim nerede? Bulut, bana şeker ver. Ne oldu? Yaşasın. Şimdi bir sürü Skittles'ım var. Burada herkese yetecek kadar var. Hayır, bu benim bulutum. Bu yüzden sizinle paylaşmayacağım.
Yeah!
Sanırım onu öylece alabilirim. Hiçbir şey alamazsın. Benim olduğu gibi benim de kalacak. Hepiniz Skittles'ı denediğinize göre şekerlerin harika olduğunu kabul edin. Bu sefer beni ne bekliyor? Sanırım yine çok havalı bir şey. Kesinlikle ne kadar lezzetli ve parlak bir donat var. Bakın. Sadece yemek değil, aynı zamanda onunla oynayabilirim.
Ay, onu yakalamayı henüz öğrenmedim. O kasaların nereye gittiğini merak ediyorum. Ama şimdi umurumda değil. Tek düşündüğüm şey bu lezzetli donat. Ne kadar lezzetli. Ver ısırayım. Hayır. Senin yüzünden parmağımı ısırdım. Şimdi çok acıyor. Sorun değil. Böyle durumlar için her zaman yara bandım var. Süper. Çok teşekkür ederim. Beni neler bekliyor acaba?
Okay.
Kahretsin, bu iğrenç bir şey. Yine şanssızım. Tavuk yumurtalarından nefret ediyorum. Özellikle çiğ olduklarında. Onlara ne yapsam? Hadi sana yardım edeyim.
Hey!
Ah, üzgünüm. Şu lezzetli yumurtalara baksana. Hadi onları yemem gerekiyor. Bıktım artık sizden.
What?
Bakın ne kadar tatlı. Artık o benim evcil hayvanım. Ben de öyle bir evcil hayvan istiyorum.
Okay.
Kahretsin, neden sadece yumurtam var? Çünkü civcivler sadece iyi kızlara verilir. Acaba kasamda beni ne bekliyor? Bu bir çeşit bomba gibi görünüyor.
What?
Ne? Bomba mı? Acilen saklanmalıyız. Yardım edin. Belki onu etkisiz hale getirebilirim. Tel kesicim var. Sanırım işleri daha da kötüleştirdim. Kızlar yere yatın.
What?
Vay canına. Bakın burada kaç tane şeker var. Sanırım bu bir şeker bombasıydı. Süper. Benim civcivim de şimdi çikolatalı kardeşi olacak. Ne oldu? Neredeyiz biz? Gizemli düğmelerle mücadeleye hoş geldiniz. Nasıl ya? Neden kafesteyiz? Peki burada neden kameralar var? Birisi bizi izliyor mu? Bizi buradan çıkarın. Neden bağırıyorsunuz? Tüm eğlence önümüzde. Jillian, düğmeye bas, korkma. Doğru, düğme hiç de korkutucu değil. Özellikle Starbucks'tan lezzetli bir içecek düştüğü için. Şuna bakın ne kadar lezzetli. Krema ile. Jillian, bunların hepsi senin için. Tadını çıkar. Sadece nefes almayı unutma ve güzel saçına dikkat et. Ve süslemek için yumuşak krem şantiden şapka. Sana çok yakışıyor.
What?
Hey, ne yapıyorsun? Vay canına.
Çok lezzetli, yumuşacık. Acaba bu düğmeye basarsam ne olur? Burada ne var? Kedi maması. Hepimiz onları çok seviyoruz. Gerçi şu an bu paket senin için Nancy. Evet, kokusu mükemmel resmen. <laughs> Ama belki tadı daha iyi olur. Ton balığı tadında yağmur. Sanırım Nancy bundan hoşlanmıyor. Bir şey yok. Belki bir dahaki sefere şanslı olursun. Tamam, şimdi yine Jillian'ın sırası. Bu sefer ne alacak? Şu kırmızıya basacağım. Bakalım. Evet, bu herkesin en sevdiği kola. Ve kaç tane var? Bir piramit resmen. Ay Jillian, dikkat et. Kola sana bir dolu gibi dökülüyor. Umarım kafanda bir yumruk kalmaz. Ama soğuk bir kolanın tadını çıkarabilirsin şimdi. Ya ben de istiyorum kola. Haksız ama. Pekala Nancy, sen ne alacaksın? Vay be, bu buzlu bir blaster. Bunu eşyaları dondurmak için kullanabilirsiniz. Hadi dene. Tam dolu ve buz saldırısına hazır. Sadece dikkatli ol. Ay! Vay be, dondurulmuş kola daha da lezzetli. Gerçek dondurma gibi. Jillian, ver tadına bakayım. Kolanı dondurdum. Hayır mı? O zaman dayan. Süper ışınım seni buzlu bir heykele dönüştürecek. Şimdi seninle kış parklarını süsleyebiliriz. Bu arada Julian buz halinde dururken bakalım onu ne bekliyor? Evet, kakao Nesquik. Mis kokulu ve sıcacık. Kar kraliçemiz Jillian'ı eritmek için tam da gereken. Baksanıza işe yaradı. Güzel bir çikolata dışı daha iyi ne olabilir ki? Aa, nasıl da iyi. Of ya. Nancy, senin blasterin çoktan tükendi. Bir daha kimseyi donduramayacaksın. Jillian, düğmeye bas. Burası çok ilginç. Her seferinde yeni bir sürpriz. Şimdi ne olacak? Vay canına, bunlar yüksek teknoloji gözlükler. Şş, bu özel hizmetlerin gizli bir gelişmesidir. Bu sadece gerçek ajanlarda oluyor. Onları bir süreliğine ödünç alacağız. Challenge için neler neler yapabiliriz. Yakala Jillian. Sadece dikkatli ol, değerli eşya.
Vay canına! Sanki bir bilgisayar oyunundayım. Vay be! Bunlar ipucu mu? Şu gülen yüzü düğmeye basacağım. Sanki lezzetli bir şeyle karşılaşacağım. Haklısın. Bu büyük tatlı karamelli patlamış mısır kovası tamamen senin. Çıtır çıtır. Keşke şimdi onunla sinemaya yeni bir aksiyon filmine gidebilseydik. Ama film olmasa bile yapacak çok şey var. Bir sürü patlamış mısırla başa çıkmak mesela. Vay canına. Bir sürü var ya. Hepsini yemek istiyorum. Ve buna basacağım. Bakalım senin ne bekliyor? Bir sürü rengarenk Skittles. Onları çok sevdiğini biliyorum. Ama gözlüklerini gözlerinden çıkarmaman daha iyidir. Böylece daha iyi olacaksın. Ne kadar lezzetli. Aynen. Peki bu düğme bizim için ne hazırlıyor? Sabırsızlıkla bekliyoruz. Vay be, bu devasa bir paket yumuşacık marshmallow. Ne kadar lezzetli. Jillian, sen çok şanslısın. Hepimiz şimdi yeniden yerinde olmak isteriz. Tadını çıkar. Ah evet. Çok yumuşacıklar. Ya bunları sonsuza kadar yemek isterim. Hey, benimle paylaşabilir misin? Zaten çok fazla şeker aldın. <laughs> Tamam, sen yeşile bas. Acaba beni ne bekliyor? Seni üzmek istemiyorum Nancy ama sana tatsız tuzlu balıklar verildi. Ay, ne koku ama. Yine de belki hoşuna gider. Sonuçta hepimizin farklı zevkleri var. Birileri tuzlu şeylere bayılıyor. Yani hoşuna gitmiyor sanki. Ama bir şey yapamayız. Bunlar bizim meydan okumamızın kuralları. Herhangi bir şey alabilirsin. Jillian, beni kandırdın. Gözlüklerini bana ver. Onlarla ne gördüğünü merak ediyorum. Vay be, her yerde ipuçları var. Çıkış düğmesine basayım. Bu korkunç balıktan sonra eve gitmek istiyorum. Aa, ne oldu, yardım edin. Kafesim şimdi beni yiyecek. No, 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 please. Of, vay be. <laughs> Kendini görmeliydin. Jillian, şimdi senin sıran. Düğmeyi seç. Ama ipucu olmadan. Acaba ne olacak? Ah, evet, sevgili Nutella'mız. Çok tatlı. Çikolatalı ceviz şelalesinden daha iyi ne olabilir? Hadi baksanıza, yumuşacık ve çok lezzetli.
Oh my God!
Jillian, şimdiye kadar en iyi tatlıları sen aldın. Ya yine o kazandı. Nancy, seni ne bekliyor acaba? Tatlı jelibeli şekerleri. Ne kadar harika. Gerçi bir aksilik var. Bu şekerlerin çok farklı tatları var. Ve hepsi güzel değil. Ne düşeceğini hiçbir zaman bilemezsin. Ne kadar ilginç şekerler bunlar. Tadına bakayım. Hadi Nancy, nasıl acaba? Vay canına, bunlar sihirli şekerler. Nancy, neredesin? Hey, kaçtı ve bana bir şey söylemedi mi? Ya arkadaş mı diyor kendine? Nancy, nereye saklandın? Beni kimse görmüyor. Hey, burnun var. Burnum. Ay. Sen buradasın. Görürsün sen. Şimdi sana ulaşacağım. Ya neredesin? Çık dışarı. Aa, bu palyaçoda ne var? Evet, bu kafesin anahtarı. Oley, çıkabildim. Tamam, şimdi Jillian.
What?
Çabuk dışarı çık, hadi koşalım. Güle güle kötü palyaço.